Buyurun Hanzade Hanım.
Şimdi bu konuşmanın temelleri e, oyun öncesi Baraka'da atıldı. Bir sohbet dönüyordu ve e, Batuhan planlardan bahsediyordu. İşte ben dedi Batuhan Gökgöz sokarız, Sedat'ı sokarız. Böylece dedi iki kere kazansak ikimiz de, yani takımdan iki kişi de Türkiye'ye gitmiş olur dediğinde Ayşe ben zaten gidemiyorum gibi bir cevap verdiğinde Batuhan konudan habersizdi. Yani bu karardan da habersizmiş. Ben de orada Batuhan'ın reaksiyonundan anlayabiliyorum ki aa neden dedi. Sonra işte fonda böyle biri e, sanıyorum Volkan sakat ya dedi ve e, böyle bir konuşma yaşandı. Şimdi bakın bu karar bence saygı duyulması gereken bir karar. Ayşe mesela hep bahsedilen o işte hak geçmesin, onda hak bilmem ne. Çok bence doğru bir karar. Yani Ayşe'nin yaptığı doğru bir hareket. Oynamadığı bir oyunun sonrasındaki aslında bir ödül olarak gelen bir oyuna çıkmıyor. Ama e, Batuhan yine, yine o hırs ve hedefe giderken kimleri incitiyorum, nereleri yıkıyorum mu düşünmeden bence o e, içindeki aşırı isteğe ve rekabetçi duyguya yeniliyor ve tebrik ediyorum seni Ayşe diyor. Mutlu oluyor Ayşe'nin bırakmasına. Bak Pınar, sesini bizzat duyduklarım Almeda, Sevgi, Poyraz, Dilşah'ın da belli yani zaten mimiklerine herkes saçmalama Ayşe diyor. Yani Ayşe'yi seven sevmeyen herkes sen burada ne kadar emek verdin, gel bu ödül için bu oyunda oyna derken ya Batuhan bari sus orada ya. Bilmiyorum size mesela itici durmuyor mu? Tebrik ediyorum senin bu kararından dolayı. Yani çünkü o tebrik ediyor ama o mutlu oluyor Ayşe'nin oyundan çıkmasına. Çünkü nasıl insanlara işte e, sayı olarak bakıyorlar, Hindistan cevizinden daha değersiz görüyorlar vesaire diyoruz. Al sana yine onun bir örneği. Arkadaşının ne kadar istediğini bildiğin bir ödüle gitme hakkı prodüksiyon tarafından verildiği noktada kendi çekilirken içinde yaşam bari mutluluğunu bilmiyorum. Biraz bazı şeyleri de bazı duyguları da hani bu böyle sahte bir şey yapmaktan bahsetmiyorum. Hani biraz daha e, kibar olmak adına belki içine atmaktan bahsediyorum. Hani Batuhan böyle gözü dö- gözü döndü ama yani çocuğun gözü döndü, farkında mısınız?
Batuhan kazanmak istiyor. Ne olursa olsun kazanacak. Evet, ne olursa olsun kazanacak o. Ya kazanacak ya kazanacak.
Tebrik ediyorum Ayşe'ye. Böyle bir mimik de şey. Hani
Buyurun İhsan Bey.
Vallahi şöyle yorumlamak istiyorum bu konuyu. Eğer bu sezon S M S sezonu olsaydı ve Ayşe böyle bir hareket yapsaydı Ayşe'nin bu hareketini düşünecektik.
Hı hı.
Tribünlere mi oynuyor? Bak böyle yaparak acaba gönüllere mi girmeye çalışıyor? O mu, bu mu? Yoksa gerçekten arkadaşların hakkı olduğunu mu düşünüyor gibi. Burada netiz. Ayşe tamamen kendi hür vicdanıyla bu kararı almış. S M S'in de olmadığı bir sezonda böyle mükemmel bir ödül varken de uçağa binip gitmek varken yani belki orada duracak, duramayacağı bir şey de yok. Yani sakatlığı ona el veriyor bu oyun için. Yani alt üstü küpleri dizecek.
Ve belki de kazanacak. Ama diyor ki ya bu benim hakkım değildir diye düşünmüş. Kız kendi vicdanıyla düşünmüş. Kendi aklı vicdanı demiş ki ben bu oyuna çıkmayayım, arkadaşlarımın hakkına giriyorum demiş. Ben Ayşe'yi tebrik ediyorum bu konuda.
Hı hı.
Bak bu konuda Ayşe'yi tebrik ediyorum. Yanlış mı doğru mu? Bence yanlış, çünkü Ayşe'nin bu takıma emeği çok fazla. Oradaki birçok insandan sakat olmasına rağmen bir sürü sayı kazandırmışlığı var mı? Var. Bu arkadaşlarının üzerinde emeği var mı? Var. Orada özellikle Ayşe'nin yakın arkadaşlarına sonra bütün takıma düşen de çok çok önemli bir görev var arkadaşlar. O da şu. Oyunu bırakacaklar. Ayşe saçmalama. Beraberiz. Gel buraya. Sensiz oynamıyoruz diyecekler. Bak Ayşe onu verdi oraya. Tüm samimiyetiyle verdi. Başta Batuhan Yusuf olmak üzere herkes toplanacak, Ayşe'yi oyuna geri döndürecek. Yok Ayşe'cim bu yok. Biz anladık senin niyetini. <clears throat> Gel biz hep beraber geldik. Dediği gibi işte orada Poyraz'ın bir oyun iki oyun oynamadın diye burada böyle bir şey yapamazsın. Döneceksin bu oyunu oynayacaksın diyecekler. Bak Ayşe'nin yaptığından sonra da ikinci olması gerekeni söylüyorum ben size. Takım arkadaşları o ona izin vermeyecek. Ayşe'yi geri döndürecek, oynatacak. Ama bakıyorum takım arkadaşlarına. Maalesef bakıyorum arkadaşlarına. Helal olsun. İyi karar verdin falan. Uzak olmasına rağmen Poyraz diyor ki saçma karar diyor yani. Dön diyor, sen buradasın. Senin hakkın, hakkın var diyor. Bak en uzak adamlardan biri şu an Poyraz ya. Yani orada diğer arkadaşlar nerede? Sevgi neredesiniz? Dilşah neredesiniz? Ayşe'cim olmaz böyle bir şey demeniz lazım. Volkan abi. Volkan abisi neredesin?
Volkan abi nerede? Arazi oldu o da.
Neredesin abi ben anlamadım ya. Ya onlar da şu an o uçağa bineyim de abi oh bir tane daha adam gitti gözüyle bakıyorlar orada maalesef ya.
Arazi Volkan.
Vallahi billahi orada olması gereken bu ya. Yani teşekkür ederiz bravo Ayşe demek yerine hayır Ayşe sen oynamıyorsan ben de oynamıyorum demesi lazım oradan birinin çıkıp ya. O kızı da oraya geri döndürmeniz lazım arkadaşlar. Ben çok şaşırdım ya. Şu görüntüye izin verdiniz ya ben çok şaşırdım. Murat Ceylan bir şey yapamaz. Orada yarışmacı orada Dilşah da bırakmak istese bir şey yapamaz.
Kız tabii bırakmak istiyor.
Tamam bırakmak istiyorsan bırak diyecek yani o durumda. Çünkü öyle bir pozisyonda. Ben arkadaşlarından bekliyordum. Hiçbir arkadaş da yeltenmedi ya.
Semih Bey de beklemiyordu galiba.
Ben beklemiyordum. İhsan bence biraz egzajere etti. Yani çok güzel pespembe bir dünya çiziyor bize.
Evet, insanın çok toz pembe oldu.
E, yani böyle bir şey yok. Ayşe'nin bu hareketi yapması kendini bağlar. Yapmasa da eleştiri alabilir miydi? Belki almayabilirdi ama bunu yapması çok şık bir davranış. Erdemli bir davranış. Hı hı. Yaptı, çekildi, bitti. Arkadaşları neden onu hep birlikte toplanıp koro halinde peşinden koşup Ayşe yapamazsın, sen yoksan biz de yokuz. Böyle bir şey yok. Tamam, kız bu şık hareketi yaptı, çıktı. Biz de onu takdir ettik. Bu kadar. Ayşe bunu yaptı diye de madalya mı takalım Ayşe'ye? Ayşe oynamadı zaten. Bu oyun çünkü bireysel bir oyun.
O takım kazandı onu. Ayşe yoktu orada. Sonra o takımın her bir bireyi bireysel yarışarak bir şey kazanmaya çalışıyor. Ayşe doğru söylüyor. Ayşe'nin hakkı yok orada. Bu oyun özelinde yok. Ayşe'nin Ayşe'nin daha önceki performansı iyi olabilir. Takıma katkısı olabilir. E kendini de korudu hep. Potaya girmedi. Bir kere o Pınar'la düelloda girdi. Potaya girmedi. Yani onun o vermiş olduğu performansı karşılığını fazlasıyla alıyor zaten. Ayşe'yi biz ne yapacağız yani şimdi? O zaman bırakalım Ayşe sakat diyelim. Herkes bıraksın Ayşe gitsin Türkiye'ye. Ya olmaz. Ben burada Ayşe'yi tebrik ediyorum. Arkadaşlarının da
Siz yaptığı hareketi doğru buluyor musunuz?
şık bir hareket. Do yapmasa da yapmayabilirdi. Şık bir hareket. Ar- arkadaşlarının arkasından toplu bir şekilde koşması gerektiğini asla düşünmüyorum. Öyle bir şey yok benim nazarımda.
Ama bak çok önemli bir detay var. Ayşe diyor ya Semih e, yapmasa eleştiri alır mıydı? Belki almazdı. Demek ki alırmış. Batuhan tebrik ediyorum seni Ayşe diyor. Tebrik neden edilir?
Olabilir de evet.
Doğru ve e, güzel bir şey yaptığına tebrik edilir. Demek ki Batuhan'ın aklından zaten geçen Ayşe'nin oynamaması gerektiğiymiş. Ayşe bravo, tebrik ediyorum seni. Hani yapman gerekeni yaptın.
Bu hareketi yaparak bütün ağızları kapatıyor işte. Çok şık hareket.
Yapman gerekeni yaptın diyor Batuhan ama oraya atlamayalım.
Batuhan'la ilgili ben de fikrinizi soracaktım hani Hanzade'nin söylemiş olduğu Batu.
Yapman gerekeni yaptın mesajı Batuhan'ın ağzından çıkan.
Yani Batu...
Bırak arkasından gel oyna diye yalvarmayı.
Ama bak ben de şimdi ben orada olsam
Hani İhsan oralarda gel ne olur oynayı geç. Ayşe bravo. Verelim mi orayı? Yani son derece böyle...
ben de benzer bir şey söylüyorum aslında ama yani orada da söylenmez. Batuhan hırsından yapıyor yine. Ben de düşünebilirim. Derim ki bak kız çok şık bir hareket yaptı. Ama Ayşe aferin doğru yaptın falan. Böyle olmuyor işte. Bu Batuhan da çok ben merkezcil bir imaj çiziyor ve yine hırslarının kurbanı oluyor. Çocuk, çocuğun gözü döndü. Size söyleyeyim yani.
Evet gerçekten döndü.
<laughs> Döndü.
Şimdi e, çok saygıdeğer bir büyüğüm aradı bugün beni telefonla. Dün oynanan bireysel oyun sonrasında İsmail Balaban'la Batuhan Gökgöz son ikiye kalmışlardı biliyorsunuz. Ve Batuhan Gökgöz de bileğinin hakkıyla çocuk oynadı, <clears throat> kazandı. Türkiye'ye ilk gidecek isim oldu. Ama İsmail Balaban'ın da özel bir durumu var biliyorsunuz. Eşi hamile. Ee, zannedersem de hani bayağı da bir zaman geçti. Çünkü giderken ya yedi aylık bir hamile.
Yedi ay galiba demiştim.
İsm...
İl, İlis bebek geliyor. İsmail'in ili, İlayda'nın dur şey İsmail'in isi, İlayda'nın ili.
Evet. İs, İsmail ise
Rabbim sağlıklı, sıhhatli bir e, çocuk nasip etsin inşallah.
Öyle bir isim yapmışlar.
Hayatı boyunca hep iyi insanlarla karşılaştırsın diyelim.
Abi.
Büyüğüm bana şunu sordu. Dedi ki eğer Batuhan Gökgöz dedi şimdi kazandı ama dedi genç bir kardeşimiz dedi. Yani hani o dedi zaten sonuçta bu işin ucunda kalmış bir buçuk aylık bir zaman dilimi. Yani Batuhan Gökgöz orada bir jest yapsaydı İsmail Balaban'a deseydi ki abi boş ver biz genç adamız her türlü gideriz. Sen git eşini gör. Senin durumların ayrı deyip bıraksaydı Batuhan Gökgöz kazanır mıydı, kaybeder miydi?
sevgili büyüğüne şunu deseydin keşke.
Neyi kazanacaktı?
E, S M S kalktı abi diyebilirdin. Yani biz e, artık performans senesi S M S yok artık demeliydin cevap olarak.
Öyle mi diyorsun?
Yani ne kazanacak? Hani evet sevgimizi, takdirimizi ama hani ne, yani yapmasını şöyle yapması çok güzel olur ama hani beklerim desem artık siz de olayı Survivor'a değil başka bir pembe diziye çevirdiniz yani.
Kolay değil. Kolay değil ama güzel şık olurdu ama kolay değil. Öyle kolay, kolay bir şey değil yani.
Asla kolay değil. Hele bir de ilk senesi çocuğun. Hiç
Aynen.
<laughs> Yani nasıl, ben onu kimse yapmaz orada.
aklıma bile gelmez. Çok zor.
Yani onu yapacak çok yarışmacı ben tanımıyorum.
Tanımıyorum.
Kim yapar biliyor musun? Bir de yedirir. Hani eğer gidersem dağılırım psikolojisinde biri varsa
Ha, onu tabii, o
<laughs> Bir de
ee,
ayrı mesele.
yedirir.
<laughs> ama yani var o yarışmacılarda var, konuşmalarda anlıyorum.
<laughs>
Ben emin değilim ne hissettiğimi diyen var. Çünkü zor bir şey buraya gidip dönmek sonra tekrar. Hani o olsaydı mesela İsmail'le kalan al abi der bir güzellik yapardı ama hiçbirimiz de kanıtlayamazdık ki bu aslında kendini korumak adına yaptı falan.
Ya ama sonuç itibariyle Ayşe de bugün mesela yarışmayı bıraktı.
Neyse iyi oldu, boş ver.
Bıraktı yani.
Ama yarışma hakkını verebilirlerdi ona. O kadar. Yani gitmiyor ki her şey yarışıcı direkt.
Nasıl?
Yani arkadaşlarım benim benim tezim yani.
Yani o yani mesela hani Ayşe'ye de kim mesela ben eğer şu anda Ayşe bırakmasaydı biz bunu izledik. Demek ki ben bunu size sorsaydım diyecektiniz ki kesinlikle hiçbir yarışmacı bırakmaz diyecektiniz. Bakın Ayşe bıraktı mesela. Oyunu bıraktı yani.
Ha,
Yok hayır, Ayşe
Ama Ayşe
nasıl yani?
bırakmaz demezdim.
kazanmadı da.
Ayşe kazanmadı.
Hayır
Sadece o, o
Ayşe
kazanmadı tamam.
Ayşe sadece orada yedide bir mi sekizde bir mi ne şansı var.
oyun oynamıyor.
O dokuzda bir mi?
Eyvallah ama sonuç itibariyle yani o da bıraktı.
Ondan çıktı yani.
Yani hakkını hakkından feragat etti.
Yok Batuhan'la aynı şey değil.
Hayır
Aynı şey değil ya.
Ben Ayşe'nin hiç oynayamayacağını sanıyordum biliyor musunuz?
aynı şey anlamında söylemiyorum.
Kazandıktan sonra şimdi Ayşe bugün oyuna girer. Kazandıktan sonra der ki bu benim hakkım değil ben bırakıyorum der. Bak o zaman o konuyla aynı konu olur yani.
Hı, ama bence Ayşe'nin bırakması bile önemli bir konu. Şu halinde bile bırakması çok önemli bir konu yani.
Tabii ki. Tabii ki önemli bir konu.
Hani.
Tabii ki önemli bir konu. Hiç girmemek.
O başka ama Batuhan bırakamaz yani. O kolay bir şey değil.
Evet yok Batuhan yerinde işte anca diyorum ya istemeyen biri yedirerek bırakır. Gö- Gözyaşları içinde kahraman olarak alkışlarla olur.
Hayır, Batuhan şimdi kazanmış çocuk. Bak şimdi Batuhan'ın da annesi, babası, sevenleri, kardeşi var belki bilmiyorum yani.
Bir de ilk senesi çok zorlanıyordur.
Onların da hakkına, onların da hakkına girmiş oluyorsun sen böyle bir hareket yaparak.
Peki mesela diyelim ki böyle bir jest yaptı. S M S sezonu ne olurdu?
Güzel S M S alırdı bence.
Çok bir şey.
Biz konuşurduk bunu acaba ne <laughs> yapar?
Çok.
Biz başlardık yine şeytanın avukatlığına.
Niye yaptı sizce?
Ama
<laughs>
Yani mesela bu hareket onu mesela finale yaklaştırır mıydı?
Yok.
O kadar da atla deve değil ya bence.
bu saatten sonra çok kolay değil.
Yok.
S M S sezonu olsaydı öyle kolay olmazdı.
Olmaz mıydı diyorsun? Çünkü orada çok hani <laughs> arsa toplamak isteyen çok mu?
Çok ara var orada. <laughs> Hayır, ara açık yani. Şu an Batuhan'ın oradan dönmesi çok kolay değil yani.
Kolay değil diyorsunuz. Peki efendim e, şimdi dün aslında Pınar'la Volkan'ın bir tartışması vardı. Bugün de Pınar'ın bu konuyla ilgili çok ciddi açıklamaları var. Çünkü aslında durumu ben manipüle ettim diyor net bir şekilde.
Kararı ben aldırdım diyor ya.
Kararı ben aldırdım, okları bir anda Volkan'a ben yönelttim diyor.
Ben, ben.
Ee, Hanzade'nin bu konuyla ilgili yorumlarını merak ediyorum. Bakalım ne diyecek. Bakalım Pınar neler söylemiş.
Buyursunlar İhsan Bey.
Evet, dün ben de acaba Pınar'ın söylemiyle mi girdi Volkan diye ben de şüphelenmiştim, düşünmüştüm, bunu da dile getirmiştim. Ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Orada Pınar'ın bir parmağı var mıdır yok mudur? Pınar benim yüzümden diyor neredeyse de.
Hı hı.
Hani <laughs> olabilir mi olamaz mı? Tabii ki olabilir. Yani çünkü Pınar orayı kaşıdı. Dün sen de yüksün, senin de şöyle şöyle. Adam burada hani Poyraz'ı anlattı, bir de Volkan'ı anlattı. Dedi ki senin aday olman lazım. Bak ben aday oluyorum, hiç de gocunmuyorum. Aday olmam gerektiğini de biliyorum. Bakalım sen yapabilecek misin derken oraları oynadı. Ha burada Volkan o yüzden mi bu kararı verdi yoksa başka yüzden mi bilemiyoruz tabii. Ama şunu da söyleyebiliriz ki Batuhan Karacakaya'nın dile getirdiği şekilde ben Volkan abi bunu istemeseydi asla yazmazdım diyor. Diğerleri de bunu evet ben de filan diyor. Demek ki Volkan dile getirmiş. Demek ki Volkan böyle olması gerektiğini arkadaşlarına ikna etmiş. Ha bunu çok kolay mı ikna etmiş? Çok çabuk mu ikna olmuşlar yoksa zorlanmış mı ama o kısmı hala bilmiyoruz.
Tabii ki.
Ama en azından Volkan bunun böyle olduğunu e, ve Batuhan da bunun böyle olduğunu bize anlattığı için ben Volkan'ı tebrik ediyorum. Yani en azından e, böyle bir durumda kırk averaj ondan üstün olan bir adamı ve diğer arkadaşlarını koruyarak de, demiş ki buraya girmek benim hakkım, bırakın ben girmek istiyorum demiş. Arkadaşlar da bu yönde şey yaptığı için ben Volkan'ı tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorsunuz.
Tebrik ediyorum.
Peki sence zorlanmışlar mı yoksa fikri olan?
İşte orası hala muamma.
Ay tamam sence diyorum.
Aa.
Tahmin yani.
<laughs> İlla söyle.
Böyle acayip zorlanmış ve ağlıyorlar gibi mi gözüküyor yani?
Bilmiyorum arkadaşım.
Neyse ben cevap vereyim hiç zorlanmadan.
Bilmiyorum. Onu da sen yorumla.
Tamam.
Sen de yorumcusun Hanzade.
Evet hiç zor, onu söyleyeceğim zaten. Hiç zorlanmadılar. Bence daha ben demeden yazdılar zaten yani Volkan'ı da. Şimdi şöyle bir durum var. Bu e, Pınar, evet ben Pınar'ın hamlesinin Volkan'ın kendine beni yazın demesinde etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada bazı şeyleri Pınar artık su yüzüne çıkarmış oldu. Bir de arkadaşlar bahsettiğimiz tamam liste yok, işte performans sonuna göre vesaire yazılmıyor ama hani üç beş averaj değil yani kırk averajdan bahsediyoruz. Koca bir kırk. Şimdi sen bu e, bir de kaç yaşında adam Volkan ve onun altında ağırlığı altında ezilmek istememiş olabilir. Yani kendi isteğiyle ben beni yazın dediğini düşünüyorum Volkan'ın ve bunu arkadaşlarından da duyuyoruz. Bunun sebeplerinden biri Pınar'ın biraz gerçekten iyice okları yöneltmiş olması da olabilir. Ama hani böyle Pınar'ın da anlattığı gibi, ya Pınar da bunu bu arada kendi için ve Volkan'ın da istemediği için de yaptı. Yani böyle Pınar'dan öyle bir dinliyoruz ki hani Poyraz'ı kahramanlık hikayesiyle Poyraz'ı korudum. Ya Poyraz gidip böyle Pınar teşekkür ederim sayende oldu her şey demesi lazım. Yani Pınar'dan dinlediğim zaman öyle bir hikaye oluyor ki hani ben Poyraz'a bunu yaptırtır mıyım? Önce karşılarında beni bulurlar. Ben tek başıma bile yeterim onlara gibi. Oralarda değil Pınar konu. Sen şimdi bunu her istediğini yapamazsın bir kere. Volkan'ı zaten doğru yerde doğru zamanda yakaladığını düşünüyorum. Ama Volkan'ın asıl son sözü söylediğini düşünüyordum ki artık eminim hepsi bir aradayken Batuhan ne diyor? Ben e, Volkan abi böyle bir şey söylemese... Niye güldün?
<laughs> Yani bana şimdi öyle bir şey geliyor. Evet devam edin, biliyorum cümleyi çünkü.
Asla ve asla. <laughs> Ne?
Volkan abi söylemese tabii.
Yazamazdım. Ba- ba- ama bak şöyle.
Hayır mesela Volkan mesela sahilde tek başına çok uzaklarda yürürken bile beni yazarlar mı demiş olmasına rağmen o kelimeyi oradan duyup yazmış olabilir yani bu arkadaşlar hani.
Evet bak Volkan abi söylemese ne olurdu biliyor musun? Dün İhsan mı söylemişti? Ee, gerçekten ben Batuhan'ın şunu dediği, bu dediğine inanıyorum. Yani hani demek ki aralarında var öyle bir şey. Kemik kadro vesaire muhabbet vardı ya hani. Sıfırdan böyle biz toplandık Volkan abi ilk bizden duy seni yazıyoruz yapmazlardı. Ben bunu yapacaklarını gerçekten düşünmüyorum. Ama ne yapıp edip gerekirse birini yollayıp Volkan abi bence e, bu hafta oluru senin girmen. Çünkü senin için çok iyi olacak. Bak pot, pota böyleyken bir tadalım artık zaman bize geliyor. Yani bir şekilde manipüle edip Volkan'a beni yazın dedirtirlerdi. O ayrı. Ama Volkan beni yazın demeden yazmayabilirlerdi gerçekten. Ama dedirtmek de çok zor değil yani bu arada.
Yani buyur.
Öyle bir anlatırsın ki adam ne olur yazın beni eleyin diyebilir, kaçabilir adadan yani.